Bravo ayılar ve hep ayı kalan arkadaşlarım ve şimdi sualtı hokeyinden bahsedeceğiz. Onur Başar ve Liam Watson'la. Evet, gördüğünüz gibi sabahın dördünde de bu yakışıklarla geldik, oturuyoruz. Kızların yürekleri hop hop ediyor. Acaba bir mafya dizisinde mi oynuyorsunuz yoksa bu delikanlı delikanlı yürüyüşler sualtı hokeyi yüzünden mi oluyor?
Sporun verdiği bir şey yok yani.
Sporun verdiği kendine güvenden olsa gerek. Lim diye, Lim diyoruz, Liam, Lim,
Liam. Liam.
Liam.
Lim diyoruz. Biraz Türkçe biliyor musunuz? Hiç bilmiyorsunuz. Bir iki kelime öğrendiniz mi gelince?
Yes, biliyor biraz. Merhaba, sağ ol. You can say.
Merhaba. Sağ ol.
Evet. Rahat bir genç delikanlı.
Evet.
Evet. Sizin federasyonun misafiri olarak Türkiye'ye gelmiş ve Türk Sualtı Hokey Milli Takımı ile birlikte Salı ve Perşembe olmak üzere antrenmanlar yapıyorlar.
Salı, çarşamba, perşembe ve cuma olarak
Ben anlamam. Ben de Salı ve Perşembe diyor. Yazanın yalancısıyım. Yeni Zelanda ülke olarak sualtı hokey oyunlarında dünya birincisi.
dünya şampiyonu.
Evet. Ben de birincisi yazıyor. Beni deli etme. Evet. Şu konuda bir itiraz var mı? Liam sualtı hokey dünyasının starı, onun için efsane olacak diyorlar. Bunda bir sıkıntı var mı?
Tamam, hemfikiriz.
Tamam, peki. Türk milli takımı geçen sene Avrupa dördüncüsü olmuş. Üçüncüsüdür herhalde bu da.
Beşincisi.
Ya sırf gıcıklığına yapıyorsun. Ya, hakikaten dördüncüsü yazıyor bende.
5 olduk. Marsilya'da beşinci olduk. Sonra Sheffield oldu, dünya şampiyonası. Orada da 10. olduk.
Ya Özgür, yani nasıl beşinci olunca dördüncü, yani birbirine karışabilecek de bir şey değil ki canım. Bu sene ise Temmuz'da İtalya'nın Bari kentinde yapılacak olan Avrupa Sualtı Hokey Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonluğunu hedefliyorsunuz. Bunda mutlaka şu sıkıntılar vardır. Temmuz değildir, Ağustos'tur.
Temmuz ama Avrupa şampiyonası değil, dünya şampiyonası.
Özgür! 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 Gel. Gel yani bu kadar, hayır ya bu ya bu.
He said, Bari, European champion. I said, no, world champion.
Mine mi? Mine gel. Gel.
No, no.
Gel. Bu maili sen attın. Gel buraya. Gel. Vallahi yakalayın getirin gel.
Evet. Burada hayır, oraya değil, ortaya, ortaya, ortaya. Bu kızı tanıyor musunuz? Bu çok önemli bir kız televizyon dünyasında. Evet, evet. Çok önemli bir kız. Çünkü Arena programını hazırlayanlardan birisi her şeyden önce ve büyük ödüllü röportajları var.
Doğru.
Hatta AIDS konusundaki röportajı da, değil mi?
Atın ölümü arpadan olsun, hatırlayan var mı?
Hepimiz hatırlıyoruz.
Hani sokaklarda pazarlık yapıyor, sonra diyor ki ama ben AIDS'liyim.
O.
Bundan 11 yıl önce 1996'da başladım. 2 yılda bir bu testi yaptık. Amacımız gerçekten gırgır geçmek değildi. AIDS'e dikkat çekmekti ama maalesef yaşadığımız o trajikomik sahneler sizin de işte böyle hafızanıza kazınmış. Bize atın ölümü arpadan olsun hatırlıyor musunuzu dedirtecek konuma getirdi. AIDS'le ilgili tabii çok daha fazla kazanımlar elde etmemiz lazım ama ben esas burada Özgür değil. <laughs> Özgür neredesin? Ha, gitti mi? <laughs> Evet.
Özgür kaçtı doğal olarak.
Özgür değil, ben o hataları yaptım. Çok özür diliyorum Okan'cığım, en başta senden.
Rica ederim, rica ederim. Ayrıca da bu değerli yakışıklılar sayende programımıza saat 4 itibariyle gelmiş bulunuyorlar.
Ve de evet.
Evet, her şey yanlış. Neden?
Yok, içinde doğru olanlar vardı.
<laughs>
Ama sizin programınız sayesinde bütün bunlara bence açıklık getireceğiz ve de sualtı hokeyine Türkiye'de böyle bir sporun olduğuna ve yapıldığına, Avrupa'da ve dünyada yarışıldığına dair de dikkat çekiyor olacağız.
Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki ne Uğur Dündar'ın ne sizin şahsen show programlarının yakınlarından geçmemeniz gerekiyor. Biz her ne kadar bugüne kadar çok beraber çalışmalar yapmış olsak da bu stüdyonun yakınından geçmek işte böyle tehlikeler doğurabiliyor.
Doğru. Efendim onurdur sizin programınızda
Şimdi rica ederim, biz sizin gibi bir habercinin, Büyük Türkiye'nin en önemli araştırmacı gazetecisinin işbirlikçisi, bu işbirlikçisi <laughs> Arena programını yıllardır hizmet vererek Türkiye'nin en önemli gazetecilerinden biri bir hanımefendinin popo dansı yapması da bir başka enteresan olacak şimdi.
yapım koordinatörü.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim.
Nedir? Bu konuda bir sakınca mı var?
Güzel. Hayır, göbek atayım.
Yani AIDS
Göbek atayım. Güzel göbek atarım.
için, ha?
Göbek atayım. Güzel göbek atarım.
Sakın yapma, şaka yapıyorum. Hiç olabilir mi öyle bir şey?
Gerçekten.
Vallahi bir şey yapar.
İnan ki.
Ben bir sadece latife ettim.
Ben de zaten.
Yani yarın sonra sen göbek atarsan Uğur abi geldiğinde neler yapmaz. Yani hepimizi mahveder. Hepimizi mahveder.
İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum, iyi sabahlar.
Alkışlıyoruz.